Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lahanadan börek yapacağım. Ee, ön hazırlık olarak maydanozlarımı kıydım. Lahanayı da aynı şekilde doğradım. Bu arada lahana çiğ, hiçbir şekilde haşlama ya da pişirme görmedi. Ee, lahananın boyutu da şu kase boyutunda, yani küçük boy bir lahananın yarısını kullandım. Şimdi ilk olarak e, sosunu hazırlayacağız. Bunun için kabıma yoğurdu aldım. İçerisine yumurtalarımı kıracağım. Ve karabiber ilave ediyorum. Çay bardağı kadar da zeytinyağı kullanacağız. Ee, siz isterseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Bende yumuşak yağlı peynir vardı. Ee, sizde hangi peynir varsa onu kullanabilirsiniz. Ee, lor peynir olabilir, sert bir peynir olabilir, kaşar peynir bile olabilir. Peynirimi de ilave ediyorum. Şimdi bu karışımın hepsini peynir böyle eze eze iyice karıştıralım. Şimdi içerisine unumuzu da ilave ediyorum. Ve son olarak bir paket kabartma tozumuz var. Onu da ekliyorum. Bu arada evde yoğurdunuz yoksa süt de kullanabilirsiniz bu harcı hazırlarken. Ee, yarım su bardağından biraz fazla süt yeterli oluyor. Şimdi bu hazırladığımız karışımı lahanaların üzerine dökelim. Şimdi güzelce bir karıştıralım. Börek karışımımız hazır. Şimdi karışımımızı yağlı kağıt serdiğimiz fırın kabının içerisine alalım. yüz seksen derecelik fırında üzeri tamamen böyle nar gibi kızarana kadar pişireceğiz. Böreğimiz pişti. Şimdi dilimleyip servis tabağına alacağım.